Sen hoş geldin. Ee, konsere katılıyorum, evet. Ee, bu eşyalar yetebilir mi bilmiyorum. Yetmiyor. Blokta geldim. Ee, ben bu bloktan toplayıp geliyorum arkadaşlar. Yine buz buzlara gideceğim. Hayır. Çok uzun olacak için ee, şeyleri toplamak için videoyu durduruyorum. Evet, geldim. Hmm. Evet, geldim. Evet, geldim. Seç. Neden olmuyor? Seç. Normalde olması lazım. Çakmak da doğru. He, dur. Dur dur dur. <coughs> Buraya yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Yedi can var. He, bu arada arkadaşlar nasıl oluşturuyorum sen kıyafetim. Saatlerimizi de alalım. Hazır, başla. Ha? Vay benim kurban olduklarımın nasıl nasıl da çullanıyorlar. Kurban olduklarıma bak benim. Siz acıktınız mı? Yedireyim mi size yemek ha? Oh shit, what the fuck? Hop. Oh shit, gir gir gir. <laughs> Gelemezler. Arazi yükleniyor. Oy benim kurban olduklarıma bak. Oha oha. Sen git. Bak sen böyle. Hop hop. Kocaman bak. Lan iki yerden vuruyorsun zombileri. Kendi adamlarına vuruyorlar. Bak bir tane film. Bak çok koyacaksın. En sevdiğin şey. Bak bak bak. Aa.
Allah. Hı. Çıkıyorum ben. Hop. Gir. Girdim. Arkadaşlar çok güçlüler. Baş edemiyorum bile. Allah. Ya videoyu kapatacağım ya. Sen videoyu kapatacağım düştüm. Hay Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Ölmem merak etmeyin de canım var. Görüşürüz. Bay bay. Modu da size göstereceğim bu modu. Videoyu beğenin, abone olun. Diğer videoda size bu modu göstereceğim ve nasıl kafa yapacağınızı göstereceğim. Görüşürüz. Bye.